Erkek kardeşim Antalya'dan yanıma geliyor.
Nane alacağız. Kızlar sana bakmıyor, bana bakıyorlar. Ama şimdi sana dokundum. Yıkanmak zorundayım o yüzden, evet. Kaya nasıl yenilirsin ya? Hoşçakalın.
Herkese günaydın. Şu an saat 8:54. Erkek kardeşim Antalya'dan yanıma geliyor. Onun böyle gelişini falan filan, onunla bütün günüm nasıl geçiyor onu paylaşmak istiyorum. Ana olsun hem olsun. Ay konuşamadım bile. Ana olsun istiyorum. Çok uykusuzum. Hala uykum var. Şu an o uçakta 9:10 geçe İstanbul'da inecek. 10:25'te Muş uçağına binecek. 12:25 gibi burada olacak. Ama ben biraz daha uyuyacağım. Çok yorgunum. Yani çok bir şey yok. Ada hiç uyumadı. Hadi görüşürüz, ben uyuyorum.
Herkese tekrardan günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Hangi zaman beni izliyorsanız size benden selam olsun. Sabah sana bir tane video çekmiştim. Erkek kardeşim geldi, çok yorgunum. Hala da uykum var. Şu an saat 11:40. 12:25'te inecek erkek kardeşim. O videoda neler çektim, nasıl konuştum hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Kardeşim gelecek diye çektiğimi hatırlıyorum. Çok heyecanlıyım. 1-2 sene oldu erkek kardeşimi görmeyeli. Bir de adayı ilk defa görecek o. Bakalım inşallah çok çabuk gelir. Bekliyoruz, 12:25'te inecek işte. Bu arada ben diyet yapıyordum. Bilenler bilir zaten. 59-200'e kadar düştüm. Sonra bir izne gittik geldik falan derken ben diyeti bıraktım. Zaten 59'dan fazla çıkmıyordum yesem etsem diye. Ama şu bir haftadır full yemeye başladım. Ve kilom 61-200 oldu. Hatta size göstereyim bir dakika. Evet, 61-200. Yani ben kilo aldım. Zaten karnımda şiş, ödem falan çok olmaya başladı. Çünkü su içmemeye başladım. Asitli şeyler içmeye başladım. Ben hayatımda dün değil evvelsi gün gece 12'de bir tane ekmek, ilk defa hayatımda bir ekmeğe yakın ekmek yedim. O gün hiçbir şey yememiştim. Hani video çekmiştim zaten, ev dağınık, ev temizliyorum falan derken çocuklarla uğraşmaktan. Şimdi o sırada aç kaldım. Dayanamadım. Kalktım, menemen yaptım. Acı acı böyle çok severim menemeni. Gece 12.30, 1.30 gibi onu hızlı hızlı yedim valla. O da böyle yaradı. Zaten ben de çocuk emzirdiğim için bir üst tarafım biraz iri. Ama kollarım falan ince. Bacaklarım falan çok ince vücuduma göre.
Göbek var, yanlar var. Herkes diyor sezaryen göbeği ama bence bahane ya. Çoğu arkadaşım sezaryen yaptı. Bence bu kalıcı ırs olabilir. Benim annemde de mesela alt yoktur, üst vardır. Şimdi erkek kardeşim spor salonuna gidiyordu. Bayağı o da kilo verdi. Zaten diyet yapıyor şu an o. Devam ediyor. Şimdi o geldi. Ben bugün onunla beraber diyet yapacağım. Başlayacağım ya diyete. Hatta spor da yapacağım. Onu da çekeceğim size, paylaşacağım. Ya artık dolu dolu her gün video çekerim çünkü erkek kardeşim geliyor. Şimdi ama hafif bir makyaj yapma zamanı geldi. Şu kız bana saçını toplatmıyor. Hiçbir şekilde asla bana saçını toplatmıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Makyaj beni çok değiştiriyor. Fark ettiniz mi? Gerçekten makyaj güzelim ya. Dur şöyle kameraya bakayım da gözümün içine bakın. Şeyden hafif yaptım. Öyle böyle hemen geçtim, sürdüm geçtim. Öyle büyük bir makyaj yapmadım zaten. Sadece üstünde bir renk olsun istedim. Evet, şu an Mehmet indi. Havaşta geliyor. Ama markete uğrayacakmış, bunlara çikolata alacakmış dayıları. Burada kalsın video, siz izlersiniz nasıl karşılaştığımızı. Uyku saat geldi. Şu an markette. Zaman geçmiyor, bu durmuyor. Emzirme zamanımız geldi. Emziremiyorum. Yumurta açtım, yumurtayı süzemiyorum. Çamaşır serecek, seremedim. Tozlar alınacak, yerler silinecek. <sighs> Daha su bile içmedim. Tamam. Azra kimin geleceğini daha tam anlayamadı. Şöyle koyayım da. Azra çok küçüktü. Bu da hiç görmedi. Kim geldi? Aa, dayı geldi. Erkan şöyle gel, Erkan şey koy.
Yapacaksan ben bir şey yapmaya çalışıyorum yapma.
Ha, elini. Tamam.
Bravo.
Kim bu? Ver ayakkabını. Küçük oluyor orada Mert, biliyorum. Oraya koy eşyalarını. Ben oraya boşaltacağım zaten bugün. Elini yıka gel hemen istiyorsan. Hadi ver oyuncağını.
Bence kiraz çıkıyor. Bence kiraz çıkıyor yani.
Tamam, seni çekeceğim, kendim çekerim. Tamam yardımcısı. Ver dayıya.
Bak.
Teşekkür et. Yok, o çıkarcı öyle oğlum. Adaya, evet ada bunu sever. Nereden bildin bunu sevdiğini?
Ben de seviyorum.
Vallahi iyi, afiyet olsun, ben yemiyorum. Al annem. Hadi ya, elini sarılacağım, üstünü değiştir. Hemen banyoya gir, fark etmiyor.
Niye olmadı?
Girmesen de olur, üstünü değiştirsen de olur.
Yok sen şey ben giymişim.
Girmek istiyorsan gir ama.
Sen öyle çekmiyor değil mi?
Çekinme çekinme, gel. Çekiyor çekiyor.
Yapma be. Bilmiyorum belki. Nasıl daha
Adasına sarılmıyor.
Sarılma.
Bu bize sarılmıyor. Ne biçim kardeş hiç özlem korona olunca böyle oluyor işte. Ah korona. Bizi ayırdın böyle. Şunu göstermek istiyorum. Çikolata yiyor. Hiç havada suda.
Temas olur. Normal temas olur da.
Sarılmak istemiyorsun yani bana. Yazıklar olsun.
Yok şey yapabilirim ha.
Ha dokun. Allah razı olsun. Şöyle yapalım bari. Tamam.
Yok ilerisi yok çünkü yanımdakiler söylüyor.
<laughs> Tamam, koronadan korkuyor kardeşim.
Biz
Tedbirli işte.
bunları keseceksin. Ben merhaba.
Hadi biz kahvaltı hazırlayalım. Efendim.
Do.
Okula mı gidiyorsun? Makyaj malzemeleri götürüyorsun. Tamam. Tokanı çıkarmışsın. Saçını toplamıştım.
Evet.
Ada.
Ada. Ada. Ada. Ada. Ne haber?
<laughs> Annem. Utandın mı sen? Bak bak aşağıdan şuradan bakıyor sana. <laughs>
Nasıl bakışıyor?
Annem gel. Ada.
Abla. Çekiyor musun şu an kamerayı?
Neyse spor falan yapamayacağız bugün. Çünkü bugün yemeğe giriştik. Şimdi çamaşırlar var katlanacak. Mehmet burada. Banyo yaptı. Şimdi yeğeniyle oynuyor. Adayı da yeni yatırdım. Şimdi çamaşırları makineye attım. Katlanacak bir sürü çamaşır var, size şöyle göstereyim. Şimdi bunları katlayacağım. Çok yoruldum.
Aferin. He, bir kızdan 11 atladı.
Mehmet sabahtan çarpıyorum.
Bitir tamam bitir şimdi. Görüyorum bu arada bacağını tutturup kendini çektiğini. Ama çok şey yapıyorsun.
<laughs>
Başka plank yapalım.
Yaptınız 30 saniye.
Ben görmedim, bir daha yapacağız. Plank'i de yapabildiğimiz kadar hemen 3 set yapacağız.
Göbeğim titriyor onda çok.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love.
Evet şu an markette Mehmet'in Mehmet az daha açsana elini.
Anlaşıldı, ben burada... Gel. Anlaşıldı, ben burada birilerini dövmeden rahat etmeyeceğim. Bu arada çocuğa şiddete karşıyım.
Aa, boş ver.
Babası da tarafını dövüyor.
<laughs> Markete gidiyoruz. Nane alacağız. Detoks suyu hazırlayacağız geceden.
Tipe bak. Tipe bak. Maskesi nerede bunun?
O takmıyor maske buralar ya. İnatlaştı, o yüzden vermiyorum. Normal taktırıyorum ama.
Verdin mi işte?
Bu arada yollarımızda şey yapmışlar. Bunun ismi ne oluyor? Asfalt.
Yaklaşık 2 sene önce falan yapıldı.
Kaya biraz iner gelir. Şurada yine yukarıdan geliyor. Dayı yeğen. Markette gidiyorlar. Evet serinmiş ya, ben de üşüdüm. Demek ki havalar soğuyor artık Mehmet. Kızlar sana bakmıyor, bana bakıyorlar. Saçlarım mavi ya. Bir de giyimli onlara farklı geliyor.
Daha önceden benim bu İpek tarafında sohbet kurduğum bir abla vardı, o çalışmıyor mu?
Sohbet kurdun derken yan komşumuz diyorsun.
Yok canım ya, fırında bu taraf.
Yerine bakalım ne alacak. Nereye gidiyorsunuz? Sakın sağ tarafa doğru gitme de. Al annem bir tane. Ne istiyorsun?
Hangisi başka? Hangisi? Bu.
Tamam. Kocam geldi ekmek almaya. <laughs> Hoş geldiniz Erim.
Zaten yarısı Türkçe konuşmuyordu ki.
Evet bu ilk gelişin değil yani, alışman lazım. Bu küstü küstü, çok ağladı Mehmet Akaya.
Gelirken de aynı.
Şunun kafasına baksana. <laughs>
Barayı.
Ne?
Yıkayacaksın elini.
Niye elimi yıkayayım be? Ben bir yere dokunmadım ki.
Yıkayacaksın elini. Öyle bir şey yok. Elini yıkayacaksın.
Ben bir yere dokunmadım.
Yıkayacaksın elini. 10 saniye sabunlama, 10 saniye durulama.
Kolonyalarım.
Yıkayacaksın.
Yine başladın. Canım kardeşim. Hiçbir yere dokunmadım ama şimdi sana dokundum. Yıkanmak zorundayım o yüzden, evet.
Aa, çok güzel.
<laughs> Neyse, oynuyorlar şu an.
Bence.
Bakalım kim yenecek. Kaybeden ne ısmarlıyor bize?
Sigara içecek mi? Sigara içmiyorum.
Ben de sigara içmiyorum.
Abi La Liga nerede?
Lan orada ya.
Liga.
Kaybeden maden suyu ısmarlasın. Kaya nasıl yenilirsin ya?
Deme deme deme. Kızacak şimdi deme.
Misafir diyor ondan.
Bir tane golü atmadım biliyor musun?
<laughs> Kaya şu an 2-1 yeniliyor.
Bir tane gol atmadım bile.
Acımış Mehmet, sen atamamış. Annem gel.
<laughs>
Hala Mehmet'ten kaçıyor bu da.
Gel.
Bak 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 kaçacak yine.
Yok abi. Var mı abi?
<sighs> Yemekler yendi. Kahveler, çaylar içildi. Garibim. Şurada uyuyakalmış. Mehmet'le bir günüm böyle geçti. Çoğu şeyi kestim. Hiç istemedi. Rahatsız oldu. Yok abla olmasın abla şöyle böyle. Kaya da öyle zaten. Video çekerken bana çoğu şeyi kestiriyorlar. Normalde spor yapmayacağız falan diye düşünüyordum ama yaptık. Spor yaptık ama yarım saat falan sürdü. Size kısa paylaştım. Sıkılmayın diye. Mehmet'le bir günüm, hatta ilk günümüz çok güzel geçti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve beğendiyseniz lütfen abone olun ve zile basın. Hoşça kalın.